Hocam Mudurnu'da yapılan e, iğne oyası kursuyla ilgili bir bilgi verir misiniz?
Şu anda kursumuz devam ediyor zaten. İŞ KUR aracılığıyla açacağımız kursta da devam edecek. İnşallah yaptıkları işleri pazarlayabilecekler. Yani daha sonra kurs bitiminde ileride kendi evlerinde de üretip e, satış yapabilecekler. Yani kendileri bu Mudurnu halkı için daha iyi bir şey olacak. Hem evde çalışıp hem de pazarda satış yapabilecekler.
Tabii belge e, belge alıyorlar değil mi?
Evet, kursumuzun sonunda belge vereceğiz kendilerine, devamlılığı sağlayan kişilere.
Peki kurslar e, kurslara mesela siz kurs öğreticisi olarak e, gelen e, kursiyerler e, nasıl vakitlerini e, nasıl geçiriyorlar? E, memnunlar mı?
Şu anda benim gözümde memnunlar ama kendileri farklı bir şeyler söyleyebilirler. Yani her görüşe de açığız. Ama şu anda memnunlar. Memnun olmasalar bu kadar talep olmaz. Yani şu anda çok iyi durumdayız. Yani devam ediyoruz.
Peki peki bu kurslarda e, yapılan işleri e, sergileme e, var mı?
Sergilemiz küçük bir evimiz açıldı halk eğitim aracıyla. Yani orada sergiliyoruz, satış da yapabiliyoruz. Yani isteyen kendisi oradan sipariş alıp yapabiliyor. Yani oradan toplu bir şekilde yapıp satış da yapabiliyoruz. Şu anda çok güzel devam ediyor yani işlerimiz.
Tamam.